Tam ulti atarken yüksek elo ve bugün top lane'de değil, alt koridorda Malphite oynayacağız. Oğlum top lane'e o kadar alışmışım ki şu an top lane diyesim geldi. Oha, karşımızda 1 milyon Jinx var. Takımımızdaki Nasus top lane salmadı ve Nasus aldı abi. 300k Nasus varmış. Hazırsanız başlayalım. Alt koridorda Malphite oynayacağız. Böyle bir deneyim. Bunun arkasına bir maç daha atarım. Onu da izlersiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Ustalık 66 LP, Elmas 1 72, Elmas 2 55. Ustalık 139, Jinx ile sıralaması var. Bakalım abi. Ustalık 55 Nautilus'ları var. Jinx 42.si. Bizim takımda Nasus bağımlısı, iyi görüş Elmas 1. %63 kazanma oranı. Ustalık 68. Ustalık 181. Yasuo birazcık kötü duruyor. İlk oyun doldur gelmiş ona da. Normalde mid lane main. Hangi eşyayla başlasak ki? Canlar girdim ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz, evet. Yüksek elo'da alt koridor geldi ve Malphite oynuyorum. Umarım sizlere de ADC geldiğinde bu şekilde oynarsınız. Şu an videoyu izleyenler Siege gibi böyle tava borç bitti mi diyor. Ben de 1 milyon 660 bin kaldı dedim. Hoppa. Vuramadı bile. Jinx sıçratlı sihirdar büyüsünü bastı dedim. Yani bu laning böyle oynayacağız galiba. Dün çok güzel bir gün geçirdim. Birazcık ondan bahsedeyim. Arkadaş grubumla takıldık. Bayağı eğlenceliydi. Güzelce bir partiledik yine. Aslan base atacağız. <laughs> Aynı anda totem attık. Geliyoruz kardeşim. Oğlum bu ne böyle? Buradan bir kara mühür. Bir yetenek gücü ilerleyelim. Arkadaşlar kule altında verdik. Bu kadar minyon gitti falan ama yapacak bir şey yok. Umarım Yasuo'muz taşır oyunu. İkinci kule altında verdik. Jinx'in flash'ı yokken gelmedi. Şimdi top lane'e gank atmayı deneyecek. Gidecek orada ölecek. Top lane'imiz öldü. Nasus şu an hem feedliyor hem de takımı flameliyor. Burada dive yemek istemiyorum. İyi öldü bari. Buradan şunu çekelim. Mana ihtiyacımız yok. Mana harcamıyoruz zaten. O neydi lan öyle? Gragas win trade falan mı atıyor?
O çok iyi ya. Ne yapayım ben bu adama, ne atayım ki? Top lane'imiz 0-3. Nasıl bir oyuna düştüm ben? Nasus bot lane'e teleport atmış. Top'ı bana saldı. Ve adamı kestiler. <laughs> Nasus bir skor da aldı. Midimiz 0-3. Güzeldi. Hydra'dan dolayı öldürebileceğimi biliyordum ve bir güzel öldürdüm. Arkadaşlar bu oyun ultimizi çaldırmamak için gideceğiz. Banshee'nin parçasını alacağız. Şunu yani. Yasuo'muz dive yiyor. 3-6, 3-4, 0-4, 3-5 oldu. Öldü mü? Öldü, güzel. Mid lane'de olaylar dönüyor, izleyelim. Sonunda Yasuo ultisini basabildi. Gragas bir şeyler yapabildi. Hadi onu da öldürün. Troller bu oyunu kazanacak mıydı? Güzel hocam. Bir de ulti atalım hadi. Şöyle yazayım. Yasuo sen taşırsın ha maçı. Biraz gaz verelim. 2-4 oynuyor ama. Benim ulti çalmasın da. Yok abi, oynanmıyor ki oyun. Bence yine güzel base attık.
Şu an Poppy çok fazla altın veriyor. Onu bir teklememiz lazım. Salisleri çok kasıldı. ADC'leri kasıldı. Tankları bir sürü. Güzeldi. Bak başım olduğu için ultiyi çalamıyor. Gragas'ın ultiyi gördünüz mü? Gragas'ın ölüşü görüyor musunuz?
Orada dur bakalım.
Oo, 700 altın daha aldım. ADC Malphite'le oyun mu taşıyacağız ya? Şaka gibi. Ben bir top lane'ime tekrardan gideyim. Oo, kaçacak mı lan? Sıfırda Atakan'a veriyoruz. Oradan bir yıldırım asası. Bakın yine trollüyor. Güzeldi. Her kazanılan oyunda bir tane ayrı kittiren vardır ya. O da şu an Trundle. Arkadaşlar yıldırım asasını çektim. Bir yetenek gücü de alacağım. Pyke'ımız inanılmaz troll ya. Baron'a cidden ward lazım.
Öl kanki ya. Hadi bir tane de Mejai çekelim. %10 hareket hızı gelsin.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Tamam kanka, her yeri ben tutarım. Arkadaşlar sizler de halen videoya like atmadıysanız like'ınızı atın ki buna benzer heyecanlı maçlar gelmeye devam etsin. Büyü direnci alan var mı diye bakıyorum. Bir tek onda var. Hızlıdan bejlere geldik.
Güzel. Gözü döndü adamın ya. Önce Trundle lütfen yazdık.
Bir rakip katledildi. Takımından biri
Ama ya öyle bir ölüş yok ya.
buraya kadar. Buraya kadar. İnhibitörün havaya uçtu. İnhibitörün havaya uçtu. Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu. Destan yazdı. Kulen yerle bir oldu.
Yapacak bir şey yok. Kaybetmek hakkımızmış. Yine de atacağım maçı hasar tablosunda. Arkadaşlar Malphite ile artık kazandık. Eksi 10 LP'mizi bir güzel yedik. 14-3-12, 15.700 altınla. Oyundaki en yüksek altın. Yaklaşık 60 altınla, hatta 68 altınla Jinx bizi geçmiş. Ama hasar tablosuna geldiğimizde şu gurura bir bakar mısınız? 45.000 ile koskocaman bir yükseleni bir güzel diktik. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Arkadaşlar ilk maçı kaybettik ama bu maçı kazanacağız. Hızlıdan ikinci maçımıza geçiş yaptık. Karşımızda 200 kanlar var. İlk yeteneğiyle başladık. Top lane'de oynuyoruz bu sefer. Otomatik saldırımızı attık. E'mizi attık. Minyon kaçırmadık burada. Minyon kaçırmamak istiyorsanız top lane'de böyle oynayın arkadaşlar. Geldim. E'ye bastım. Saldırı hızını kırdım. Vuramadı bana. Şu minyonu da aldık aradan. Geçen oyun Nasus feedliyor. Pyke feedliyor. Ben böyle bir oyunu nasıl taşıyayım zaten? Adam bana top lane'de salmadı halde feedliyor. Ben Yasuo taşır demiştim ama yani olmadı arkadaşlar ya. Bazen bazı maçları kazanamazsınız yani. Şu oyunu oynarken sakin olmanız gerekiyor. Arkanıza yaslanıp böyle heyecanlanmadan oynamanız gerekiyor. Ama bazıları o kadar şımarık oynuyor ki mesela o Pyke. Fight kazanmışız. Bir kişiyi kesmişiz. Tekrardan fight yapmaya çalışıyor. O ölünce 4 kişi kalıyoruz. Gel de kazan öyle bir oyunu, değil mi? En son iyi güzel oturttuk. Totem atalım. Karşıda Shaco Jungle var. Shaco Jungle'ın ganklerini bilirsiniz. Çok sinsidirler. Gnar da sanki Shaco'nun geldiğini bildirir gibi oynamaya başladı ha.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Potu basacak mıyız ya? Bastım gitti.
İlk
<laughs> Bir canımız kaldı, base atalım. Shaco şuradan zıplarsa ağlarım bu arada. Bizim Char manayı su gibi emiyor ya. Gnar niye böyle şımarık oynadı? Darius ölebilir burada. Oğlum Darius sen adamsın ha. Altın tepsiyle sundu bize kill'i. Şu anlar inanılmaz tilt olmuştur. 29 milyonu 24 milyon. Bir ping de attım. Belki Darius görür burayı. Oğlum Darius sen adamsın lan. Harbiden çok güzel oynamadı mı? Arkadaşlar bu aralar çok güzel destekliyorsunuz. Şimdiden de videoya like'ınızı atmayı unutmayın. Hype puanınız varsa hype puanınızı atın. Bu sayede video önerilecektir. İlk maç için üzgünüm. Elimden geleni gerçekten yaptım. Hasar tablosunu gördünüz yani. Attığımız güzel ultiler vesaire. Yine de başaramadık. Bazen olmuyor. Bana sürekli şey diyorsunuz ya, kaybettiğim maçları da at abi falan. O yüzden attım. Kaybettiğimiz maçların da bir bakıma zevkli olması lazım ya izlenmesi için. O maçta bence zevkliydi ya. Bazılarınız bot lane'de oynadığım için zevkli bulmayabilir ama güzeldi. Yine base'imizi attık, habaset çekelim. Önce mana eşyası bu mu? Bunu alalım. Sonra bunu. Bunu alamayacağız zaten. Canlar tekrardan geldik. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Mega Gnar oldu eleman. Küçülmesini bekleyeceğim. Sonrasında kesmeyi deneyeceğim. Düz vuruş. Bir düz vuruş daha. Bak minyon kaçırmıyorum. Hasarımız var. Birinci Q'yu attın değil mi bak? Şu an Mega Gnar olamayacak zaten. İkinci Q'yu atmayı deneyelim. Tamamdır. Birazdan ölüyor. Bu kadar basit ya. Bak 6 tane kara mühür yaptım şimdiden. Eşya zaten size 15 AP veriyor. Yük başına da 4 AP verdiğine göre ekstradan 24 AP geliyor. Acaba Shaco şu anda bize bir şaka yapacak mı? Otomatik saldırı W. Bayağı bir canını aldım. İkinci yeteneği E fullüyoruz. Habaseti bitirdim. Tamı tamına paramız yetti. Arkadaşlar zaten habaseti aldıysanız artık rakibi kesiyorsun. Base'den dönüyor, bir daha kesiyorsun. Böyle pozisyonlar başlıyor. 5 altın. Oo, burada size dive taktiğini mi göstersem acaba diyeceğim de 20 saniye ultimiz. Onu birazdan göstereyim. Base atana dur denmez. Otomatik saldırı W.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Q'nu attın. Geç çalına bekle. Buraya doğru gelecektir zaten. İkinci Q'nu at. Şimdi ölecek.
Anladın değil mi mantığı? İkidir aynısını yapıyoruz. Otomatik saldırı W. Önce alabiliyorsan minyonlarını al. Bakın arkadaşlar. Ultiniz yokken rakip ormancı gelebilir. Ona göre oynamaya çalışın. Flash'ınız olsun. Adamı çok üzdük ama ya. Bir base daha. Düz mü keseceğiz yoksa? Flash'ını da aldım. Oo, base atmadı. Erkek ya. <laughs> Havada çarpıldı. Bir sıkıntımız var. Shaco'nun yerini bilmiyorum. Kule altını da istiyorum yani.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Bir anda arkamızdan pörtleyebilir, korkmayın. Canlar, Mejai'yi aldık. Şuraya bir teleport. Oha, Tristana'ya bak.
Elimden geldiğince hızlı.
Oğlum senin için ölürüm lan gerekirse.
Katledildi. Kendini
<laughs> Söyledi bir de ne yapıyorsun AMK oğlu diye. Cooldown ayakkabısını da çektik. Şimdi sayın izleyenler, bakın buradan 20 yetenek hızı geliyor. Ulti hızı daha doğrusu 15 yetenek hızı geliyor. Buradan 25. 63 yetenek hızımız var. Bu adamı buradan ultileyebiliriz. Ama arkasından gidelim. Öldüm ben Ar. Sana ulti atmama bile gerek yok da.
Bir rakibi katledildi.
Yine de atacağım. Ultimiz şu an 51 saniyede geliyor. Bakın 484 hasar veriyor. Buradan 315. Buradan 400. Ya şuradan da en azından bir 300 hasar çıkarıyorsun. Bunların hepsi birleşince de karşındaki duramıyor tabii ki. Bak buradan hareket hızı geliyor. Buradan hareket hızı geliyor. %10 geliyor bir de. Q yeteneğinden hareket hızı geliyor. Birinin senden kaçması ya da birinin seni yakalaması imkansız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gördün mü hareket hızına bak. 573 oluyor. Oğlum ya. Kemik zırhı çalıştı. Canlar base'imizi atalım. Rabadon'u çekelim hızlı bir şekilde. Daha buradan bir yetenek hızı alacağım. İlerleyeceğiz.
Bir rakip
Lucian'a yem ettik. Oyun boyu sürekli Seraphine teklesem acaba kafayı yer mi?
takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Altı kurtçumuzda bir güzel yarıyoruz bot lane'imizi.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Ben gidiyorum ortak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok güzel şekilde bir tekini yedi. Yarmadığımız yer kalmasın.
Al sana bir kaya. Nereye dayarsan daya.
Oradan da asistimi aldım. Baktım böyle bir Ahri'nin KDA'sı güzel görünüyor ya. Onu bir tekleyelim hadi. Buradan atlasam bir Q atsam. O skoru gerçekten istedim. Meja yüklerim gitti ama skor alındı. Rabadon'u da bitirdik. Narcım hoş geldin. Nar birazcık büyü direnci kastığı için
Elimden geldiğince
öldürmesi zor olacak gibi. Lan flash'ım yokmuş. Ah be, level atladı. Güzel. Arkadaşlar tabii ki top lane kulemiz gitmeyecek. Şimdi Tristan'a bir cheese atacağız. Tam ulti atarken. Ya şu Malphite oynaması ne kadar zevkli ya. Yemek yiyenler bu arada afiyet olsun, gördüm sizi yine. Otomatik saldırı W. Geldim güzelce 400 altınımı alıyorum. Tristana'mızı bir güzel tekliyoruz. Adam geliyor ölüyor, gidiyor ölüyor. Buradan bir 400 altın daha alındı o zaman. Ama ne uğruna. Değdi mi TAWB? Rakip takım FF attı bu arada. En son bir Nashor'un dişi alacaktım. Daha çok Malphite gelsin daha diyorsanız like'ınızı like puanınızı atın. 4000 like geçince hızlı bir şekilde çekerim. Hasar tablosundayız. Malphite ile S artı kazandık. 11-3-4. 12.900 altın oyundaki yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 25.400'de koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kulelere toplam hasarda 14.000'de yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Bugün sizlere AP Malphite oynadım. Bir oyun kazandık, bir oyun kaybettik. İki oyunda kazanabiliyorduk aslında da. Neyse, seviliyorsunuz. Güzel bir gün geçirin. Tavuk kaçar, hoşçakalın. Bye bye.